Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Etherscan'dan bahsedeceğim. Etherscan bir nevi yani kendi tabirimle ajanlık gibi düşünebilirsiniz. Buradan cüzdanların transferlerini, cüzdanlardaki işte coin türlerini, coin miktarlarını vesaire her şeyi takip edebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada ana sayfada Ethereum fiyatı, transfer sayısı, işte madencilik zorluğu, toplam Ethereum market cap'i vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Burada da son madencilikte son kazılan işte çıkarılan bloklar, son yapılan transferleri vesaire tek tek buradan görebiliyorsunuz. Mesela işte şurada diyor otuz iki saniye önce şu adresten şu adrese sıfır nokta yirmi altı Ethereum gelmiş. Burada bu şekilde cüzdanları takip edebiliyorsunuz, transferleri takip edebiliyorsunuz. Hatta birisine Ethereum ağından işte MetaMask'tan ya da Trust Wallet'tan E T üzerinden ödeme yaptığınızda sizden işte Etherscan adresi ister, ödemeyi yaptığınıza dair kanıt ister yani. O adresi de buradan elde ediyorsunuz zaten. Mesela burada bir cüzdana girdik. Son transferlerini görüyorsunuz. bir saniye önce, bir saniye, işte beş saniye, bir, bir sürü Uniswap adresi büyük ihtimal zaten yazıyor burada. O yüzden bu kadar fazla transfer var. Burada az önce kaydettiğim adrese girelim. Bir başka projenin adresi büyük ihtimal. Çünkü çok fazla transfer gerçekleşmiş. İşte mesela bakın bu hesapta altmış iki milyon dolarlık coin mevcut. İşte otuz beş milyon doları Smooth, on dört milyon doları E T vesaire şeklinde. Cüzdandaki coin miktarını ve para miktarını hesaplayabiliyorsunuz. Burada yaptığı son transferleri bu adresin görebiliyorsunuz. Bu adres nereden nereye transfer yapmış vesaire. E R C yirmi token'e tıkladığınız zaman işte direkt bu coinlerin kaç adet transfer edildiğini görebilirsiniz. Burada o kadar detaylı değildir. Daha çok ödediği fee üzerinden gözükür. E R C yirmi token kısmına tıkladığınızda ise coinleri direkt adetiyle birlikte hangi coin'den ne kadar gönderildiği şeklinde görebilirsiniz. Burada analiz kısmında işte en fazla bulundurduğu E T vesaire, bulundurduğu dolar değerini filan gösteriyor. Grafikselleştirmiş. Hesabın analizi daha doğrusu. Burada hesap hakkında eğer yorum yapıldıysa onları gösteriyor. Mesela dolandırıcı hesaplar oluyor. Size diyor ki bu adrese para gönderin. Bu adresi gelip burada arattığınız zaman buradan yorumlarına da bakabilirsiniz. Geliyorsunuz o adresi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra yorum kısmına geldiğinizde burada görüyorsunuz işte sakın göndermeyin, dolandırıcı adresi vesaire. Mesela şöyle adresler oluyor. Hesapta para var ama transfer etmek için Ethereum yok. Siz Ethereum atmanızı isteniyor. Ethereum'u atayım da ben hemen o parayı çekeyim gibi düşünüyorsunuz. Fakat siz Ethereum attığınız gibi o onu otomatik olarak başka adrese transfer ediyor ve oradaki parayı kimse çekemiyor ama sürekli herkes Ethereum atıyor. Bu da farklı bir dolandırıcılık yöntemi. Onları da o adresleri vesaire hep yorum olarak gelip burada belirtebiliyorlar. Siz de öyle adresler olduğunda buraya yorum yazarsanız bir başkası girdiğinde o adresin dolandırıcı olduğunu eğer kontrol ederse görebilecektir. Bu şekilde adresleri buraya yazarak yorum kısmını kesinlikle kontrol edin. Sizden ödeme isteyen adresleri aynı şekilde kontrol edin. Birine para gönderdiniz veya biri size para gönderecek. Artık o gelen adresi aratın. Size para yollayan adresi aratabilirsiniz. Ya da sizin kendi para yollayacağınız kişinin adresini aratabilirsiniz. Yolladığınız para nereye gitmiş, O adres o parayı daha sonra nereye çekmiş, borsaya mı çekmiş, kime göndermiş, bunların bütün takibini buradan yapabiliyorsunuz. Mesela şu an başka bir cüzdana girdim. Hesabında dokuz yüz elli dolar bulunuyor. Burada yaptığı işlemler gözüküyor. İşte Shiba almış Crypto nokta com uygulamasından bu adrese göndermiş. Başka bir adres otuz dokuz dolar göndermiş bu hesaba, artık bu kişi kimse. Sonra bu yirmi dolarlık Uniswap'a U S D C yollamış. Sonra Uniswap'tan coin satın almış. Cüzdanına coin geçmiş o yüzden. Aynı şekilde başka işte SafeMoon vesaire almış. Sonra Uniswap'a U S D C ödemiş. Bu şekilde transferler gerçekleşmiş. Zaten bu O U T dediği büyük ihtimal yirmi dolar çıkıyor. yirmi dolarlık Sansu coin geliyor. Mesela bu hesabın böyle shitcoin kovaladığını görebiliyorsunuz. Böyle başka hesaplara da bakabilirsiniz. Tabii bu sistemin en iyi yanı size para atacağınız hesapları ve size para yollayan hesapları en detaylısınca kontrol edebilmeniz. Burada T X H dediği işte transferin gösterildiği belge diyebiliriz. Kanıt niteliğinde birine para yolladığınız zaman sizden T X istiyor. O da bu şekildedir. Bu adresi adama attığınız zaman parayı ona yolladığınızı görebilecektir. Para ona iletilmese bile. Burada mesela işte transferin kodu bu. Transfer gerçekleşmiş başarıyla. İşte yüz seksen bir dolarlık transfer yapmış. kırk iki sent transfer ücreti ödemiş vesaire. Tüm detaylıca burada yazıyor. Mesela bu hesaptan bu hesaba bu para geçmiş. Bu hesap artık bu hesaba hangi sebeple para yolladıysa buradan buraya para yollamış. Bu hesapta çok fazla para giriş çıkışı olmuş mesela. Gözüküyor burada transferler. Coin olmadığı için E R C yirmi kısmı yok diye düşünüyorum. Geri geliyorum. Gönderene bakalım. Gönderende mesela E R C yirmi kısmı var. Hesabında işte power, dolar vesaire bulunuyormuş. İşte yüz yedi dolar girmiş, yüz dolar çıkmış, yetmiş dolar girmiş, yetmiş dolar çıkmış vesaire. Size birisi adres gönderdiği zaman kesinlikle bu şekilde kontrol edin. Özellikle yanlış hesaplara para göndermemeye dikkat edin. Mesela herhangi bir ön satışın doğru olup olmadığını da zaten bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Mesela O P S coin var. Bir tane daha O P S coin var ve sizden satışa katılmanızı istiyor. Özelden mesaj atıyorlar. Bunlar zaten kesinlikle dolandırıcı ama ekstra o adresi buraya girerek de daha detaylı inceleme yapabilirsiniz. Buradan CoinMarketCap'te mesela U S D T'ye girelim. Buradan E R C yirmi coinlerinin, yani Ethereum ağında olan coinlerin adresini, kontrat adreslerini buradan kopyalayarak burada aratabilirsiniz. Burada arattık. Şu anda bu hesapta işte seksen üç bin dolar gözüküyor. Fakat yani bunun önemi yok. Bu kontrat adresi. Buraya gelen paralar vesaire. Buradan Token Tracker kısmına giriyoruz. Burada işte toplam U S D T'nin ne kadar mevcut olduğunu gösteriyor. Yani toplam coin miktarını gösteriyor. Kaç kişinin bu coin'i tuttuğunu gösteriyor. Bu da önemli bir etken. U S D T için demiyorum bunu. Herhangi bir projenin coin'ini aldınız. İşte ne kadar yatırımcısı var onu buradan görebiliyorsunuz. Buradan arattığınızda görmüş oluyorsunuz. Herhangi bir E R C yirmi coin bulalım. Mesela A M coin vardı. A M Pay'a giriyorum. Buradan AmePi Coin'in adresini kopyalıyorum. Buraya gelip aratıyorum. Evet, buraya girdik. Burada AmeCoin'e tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bir buçuk milyar toplam coin miktarı olduğunu görüyoruz. Toplam holders, yani coin'i tutan kişi sayısı yirmi bir bin yüz yetmiş dokuz. Toplam transfer sayısı da elli üç bin üç yüz elli sekiz. Bu şekilde projelerin, coinlerin analizini de yapabilirsiniz. Zaten temel analizde kullandığımız sitelerden bir tanesi. Daha önce de CoinMarketCap ve birkaç siteden bahsetmiştim. Diğer sitelerin hepsine de değineceğim. En son hepsini birlikte seri halinde sıralar toplarız. Bu şekilde temel analize oturtmuş oluruz. Temel analize henüz başlamadık fakat bu anlattığım siteler vesaire temel analizde işimize yarayan, sıkça kullandığımız siteler diyebilirim. Burada işte son transferleri görüyorsunuz. İşte ne kadar AmeCoin transfer edilmiş, hangi adresten hangi adrese transfer edilmiş. Mesela gördüğünüz gibi Gate nokta i o'dan bu adrese işte doksan üç bin adet geçmiş. Biri almış herhalde, hold etmek için adresini geçirmiş vesaire gibi düşünebiliyoruz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ekip satmış mı, işte yollamış mı vesaire, onları da buradan kontrol edebilirsiniz. Holders kısmına girdiğiniz zaman işte en fazla adetin ikinci sıradaki adetin yani M X C borsası, dördüncü sırada M X C borsası, birinci sıradaki işte ekibin büyük ihtimal kilitli kısım vesaire olabilir. Üçüncü şekil, üçüncü kısım aynı şekilde ekipten birinindir. İşte beşinci kısımda Gate nokta i o'da en fazla bulunuyormuş. Bu şekilde buradan kimin ne kadar bu coin'den tuttuğunu da görebiliyorsunuz. Etherscan kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Bir nevi piyasayı süzüyorsunuz. Her şeyi inceleyip de süzgeçten geçiriyorsunuz. Neyin ne olduğunu, neyin nereye gittiğini, her şeyi burada şeffaf şekilde inceleyebilirsiniz. Kendi yaptığınız transferleri, cüzdanınıza gelen transferleri vesaire aynı şekilde buradan görebilirsiniz. Umarım bu videonun size birçok yardımı olur. Etherscan kullanan kişiler çünkü gerçekten bir adım daha önde bu piyasada, size çok katkısı olacağına inanıyorum. Olacağını da düşünüyorum açıkçası. Yaptığınız transferlerde birkaç kişiyle karşılıklı olarak yaptığınız anlaşmalarda vesaire onların hesabını incelemeniz de size büyük katkı sağlıyor. Aynı şekilde bir arkadaşınızın hesabında ne kadar para var vesaire onu öğrenmenizin yolu da onun coin adresini buraya girerek buradan adresindeki coin miktarına bakmaktır. Bu şekilde artık arkadaşınızın, çevrenizdekilerin hesaplarını da şeffaf şekilde inceleyebiliyorsunuz. Zaten buraya o yüzden mahremiyet diyorlar. Burada hesabınızda var on milyon dolar, siz bin dolarım var gibi söylüyorsunuz mesela. Ama eğer coin'in adresinizi biliyorsa birisi burada aratarak hesabınızda aslında on milyon dolar olduğunu görebilecektir. Bu yüzden o tarz durumlar için transfer yapmadığınız hesapları kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.